Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Türkiye turunun 768. günündeyiz.
Evet, Ünye merkezden selamlar herkese.
Ünye'deyiz.
Bugün merkezi geziyoruz, Ünye'ye geldik.
Evet. Ünye genel olarak temiz, bakımlı.
Hı hı.
Orayı sevdik. En azından sabah çöpleri topluyor belediye. O güzel. Mavi neydi orası? Batı Park mıydı?
Batı Park'ta kaldık dün gece.
Batı Park'ta.
Orayı karavan parkı gibi yapmışlar.
Evet, daha bitmemiş ama en azından karavancılar durabiliyor. Ünye içinde duramasak da orada durabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
<laughs> Öyle. Çevreyi göstereyim. Burada büyükçe bir çınar ağacımız var.
Evet, 5,5 asır yaşında diyelim sizlere.
Aynen 5,5 asır. Güvercinler var. Burası meydanı.
Cumhuriyet Meydanı'ymış burası.
Atatürk'ümüz var. Heykelimiz. Atatürk heykeli.
Evet, Atatürk'e bugün size merhaba demek istedik. <laughs>
Evet. Öyle. Sahilde yürüdük. Müzeyi gezdik.
Evet, kaleye çıkacağız.
Muhtarımızla tanıştık.
Aynen, selamlar, sevgiler.
Evet. 51.
Teşekkür ederiz.
yıllarını kutladık.
<laughs>
Ondan sonra şimdi kaleye gidiyoruz. Evet. Bakalım kale nasılmış. Orayı da göreceğiz.
Evet.
Ama hava çok bunaltıcı. Ama motorumuzla geziyoruz.
Çıkacağız aynen.
O yüzden daha rahat. Burada da böyle bir konser alanı falan var. Etkinlik var.
Etkinlikler varmış, konserler varmış.
Evet. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bay bay.